Kızım kitap okumayı sevmiyordu, ders çalışmayı sevmiyordu. Sürekli ataklar geçiriyordu. Ödev dediği zaman kesinlikle ağlama krizleri geçiriyordu. Ama buraya geldiğimizde ders çalışmayı çok seviyor kızım. Şimdi kitap okumayı seviyor. Derslerinde ilerledi. Okula gitmeyi seviyor en azından. Bu da Feyza Hocam ve Uzman Akademi'nin sayesinde oldu.
Merhaba arkadaşlar, benim adım İlknur. Ben 3. sınıfa gidiyorum. Kitap okumayı şimdi çok seviyorum. Derslerim çok başarılı. Artık sınavdan da 100 alıyorum.
İlknur buraya ilk geldiğinde bazı harfleri tanımıyordu. Harfleri karıştırıyordu. Aynı zamanda da heceleri yanlış bölüyordu. Bu da tabii ki okuduğunu anlamaya olumsuz etkiliyordu. Yapmış olduğumuz eğitimlerle birlikte artık heceleri daha doğru ayırabiliyoruz.
Feyza öğretmenim sağ olsun, yani harfleri öğrendim, hecelerimi öğrendim.
Bu tür çocuklarıyla ilgili problemleri olan kişileri de burayı tavsiye ediyorum ve gelmelerini çok isterim. Biz verim aldık, onların da verim alacağını tahmin ediyorum.
Uzman Akademi'ni çok seviyorum. Bütün arkadaşlarımı buraya davet etmek istiyorum.